Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün Clash of Clans'ta Klan Savaş Ligi'nin üçüncü gününü çekeceğiz arkadaşlar. Canlı saldırılarımızı bugün de beraber yapacağız. Dünkü talihsizlikten sonra kendimize bir çeki düzen verdik. Umarım güzel bir savaş çıkartırız. Lig durumuna gelince arkadaşlar, lig durumumuz biraz biraz kötü gidiyor. Şöyle baktığınız zaman yedide on iki, rakip beşte on üç saldırıyla şu an önümüzde. Zaten rakip, rakip lig, lig durumunda birinci sırada arkadaşlar. Konuşamadım, bir türlü konuşamayacağım. <clears throat> Evet, rakibin yine birinci sırasına saldıracağız. Lakin bizden ikiyi üçlemişler. E, üçte tekte kalmışlar. Rakibin dördüncü sırasını teklemişiz. altıda iki, sekiz, iki, on tek, on iki, iki, on üç, iki, iki vesaire vesaire gidiyor. Yalnız bizde üç tane, dört tane üçlük atmışlar bize. Yenileceğimiz garanti. Bu sezonda burada kalacağız diye görüyorum ben. Şöyle hemen gözcülük yap diyelim arkadaşlar. Bakalım. Şu an elimizde bir süper okçu kombinasyonu var. Ee, süper okçuyla ne mi yapacağım? Şöyle bir şey yapacağım. Abi şurada tam kartal topunun üzerine zeplini indirip görünmezlik, klon, klon, öfke, görünmezlik, görünmezlik vesaire vesaire patlatıp kartal topu X Y'yi, X Y'ye koruyucuyu alabilirsek oradan büyücü kulesi, büyücü kulesi ve iki kaya saçarı almaya çalışıp herolarla ee, nereden girmeye çalışacağım? Zannedersem kral kraliçe ile belediyeye doğru gideceğim. Kraliçe alabilir mi belediyeyi bilmiyorum şu an. Kaç karo var? bir, iki, üç, dört karo var. beşinciye vurabiliyor diye hatırlıyorum ben. Ee, kraliyette ana orduyla sallayacağız gidecek. Abi umarım istediğim gibi olur. Olmasa da çok canımı sıkar yine. Tazıyla Zeppelin'i tanklayacağız tabii ki. Bakalım olacak mı? Olmasa da işimiz yaş. Şöyle hemen. Ee, şuradan bir tazıyı gönderdim. Arkasından Zeppelin'i gönderdim abi. Hemen görünmezliği elime aldım. Görünmezliği elime aldım. Hadi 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 hadi. Hadi şurada attım görünmezliği. Klon, klon, öfke. Bir görünmezlik daha patlattım. Abi bu sefer oldu vallahi, tutturduk. Şurada bir görünmezlik daha attım. Mükemmeliz. Bir görünmezlik daha attım. Süper ya. Aldık vallahi. Şuraya bir görünmezlik daha attım abi. Hadi şu kaya saçarı da al. Kaya saçarı da al. Kaya saçarı da al. Mükemmel olacak. Alırsan çok iyi olacak.
Hadi be, hadi Allah, bir tane daha vur. Bir tane, aferin aslansın be, kaplansın, yemin ederim kaplansın be. Abi şuraya iki milyon. Ondan sonra ee, şuradan hemen ee, kral kraliçeyi gönderdim. Hiç beklemeyeceğim abi. Şuradan hemen bir kelle avcısı. Buz golemi de göndereyim, orayı dondursun. Şu an çok iyi oldu. Aşırı derecede güzel bir verim elde ettik. Oradan hadi kral gir içeri. Kral içeri girdiği an öfkeyi bastım abi. Uf, aşırı heyecanlıyım şu an. Belediye indi. Mükemmel. Şimdi belediyenin zehirinden etkilenmememiz için şuradan bir süper ejder göndereceğim mecburen. Şuradan balonlarımı gönderdim. Koruyucu gönderdim. Süper ejderlerimi gönderip biraz beklemedeyim şimdi. Abi çok iyi oldu ya. Kraliyeti dağın orduyla göndereceğim abi. Şuradan hemen gittim. Gittim gittim gittim. Şuraya bir dondurma atalım. Koruyucumuzun özelliğine basmayacağım. Şu an basmayacağım. Çok lazım olacak bize. Şu an değil abi, şu an değil. Biraz sonra, biraz sonra bastım. üç gelmeyebilir ama çok güzel olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Orduya pek hakim değilim ama çok güzel sonuçlar doğuracağına eminim. Kraliyetin özeline bastık. Kraliyet önden. Abi ölme. Hah tamam, güzel. En azından oradakilere de hasar ver. Güzel güzel güzel. Çok iyi verim aldım oradan. Umarım güzel sonuçlar elde ederiz. Kraliçeyi orada patlatmışız. Biraz o yönden kötü oldu ama yüzde yetmiş yedi. Abi ilk defa Klan Savaş Ligi'nde süper okçuyla saldırıyorum. Beni yarı yolda bırakma diyeceğim ama üç gelmeyecek ya. Çok iyi verim elde ettik ama gelmedi abi ya. Yine de başarılı bir savaş bence. Bence başarılı bir savaş. Baksanız arkada hiçbir şey kalmadı. Sadece şurada bir tekli cehennem, iki hava savunması kaldı. Kraliyeti şuradan mı gönderseymişim acaba ya? Bir görünmezliği ama atmasaydım oradan da alamazdı. yüzde seksen yedi. Olsun, güzel, keyif aldım. Güzeldi, başarılıydı. İlk saldırılara göre iyiydi arkadaşlar. Ben keyif aldığımı düşünüyorum. Hemen ikinci köyümüze geçelim bakalım. Evet, ikinci köyümüze geçmiş bulunmaktayız. Birinci saldırıda yüzde seksen altıda kalmış olsak da gayet güzel bir sonuç aldığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, ikinci köyümüzde de şöyle bir e, köy karşımızda. Belediye binası on dört zannedersem. Aynen on dörttü. Buradan da üç yıldız alabileceğimizi pek zannetmiyorum ama güzel bir e, stratejiyle alabiliriz de alamayabiliriz de. Elimizde alev atıcı var. Koruyucu kraliçe yürüyüşü yapabilirim. Ya da koruyucu yap, oradan çekip oradan oraya, buradan buraya yapabiliriz. Şu noktadan saldıracağım abi. Birlikleri şuradan yollayacağım.
Alabiliriz diye düşünüyorum ben. Hemen saldır diyelim. Gitsin bakalım. Şimdi şuradan öncelikle bir e, koruyucumu kara yapıp gönderiyorum. Hemen ardından beş tane şifacımı gönderdim. E, şuradan hemen alev atıcımı seçtim. Alev atıcıyı nereden göndereceğim? Abi çok uzakta. Neyse şuradan gönderdim abi. Oradan temizlik yapacağız. Şunu cadıyı şuraya göndereceğim. Orada patlamak istemiyorum çünkü. Oh, güzel bir temizlik yapar alev atıcı orada. Cadı da arkasında mükemmel olacaktır. Eminim. Şimdi koruyucuyu oradan oraya çekmem gerekiyor. Kralı şuradan sallayayım. İşimiz hızlansın. Kral, kraliçeyi de gönder abi. Saldırıya ufaktan başla şuradan. Atıcıları da gönderdim. Şuradan hemen bir öfke patlatacağım girişe hızlıdan. Ee, koruyucumun özeline basacağım ama yanlış yerde bastım be. Dışarıda birimler kaldı. Şuraya bir dondurma at. Mükemmel. Şuraya bir öfke patlat abi, içeri gelecekler. Şuraya bir öfke, şuraya bir dondurma. Tamam, zehir de patlat, bir dondurma daha at. Yoksa kralın içinden geçecekler. Şuraya bir kelle avcısı. Şuraya bir dondurma daha. Kraliçenin özelliği geldi. İki kafi, iki kafi ama üçü zorlayacağım gibi. Üçü zorlayabilir miyim? Biraz zorlayarım, zorlayarım. Üçü zorlayamadım, zorlayamadım. Sıkıntı ya. Belediye binası on iki abi benim köyüm. Ama güzel yani, yüzde yükseltebiliriz şu an. Yetimin yetileri uçurdular resmen. Yetileri uçurdu. Abi kelle avcısının yaptığı işe bakar mısın ya? Kelle avcısı gitti, süper minyonu vurdu. Alev atıcı oradan kaya saçar ve tekli cehennemi alacak. Eğer o süper minyon vurmasa. Tamam, tekli cehennem de eridi abi. Erimedi. yüzde yetmiş ikilik bir sonuç. Yine üçlük gelmedi. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Rakip güçlü. Rakip şu an birinci sırada ama pek de iç açıcı bir şey değil. Süper ejder yerine belki de orada normal ejder saldırısı yapsaydım. Yok ya, yine aynı sonuç olurdu ya. Güzeldi yani, ben güzel saldırdığımı düşünüyorum. Cehennemler teklide olması aslında o zaman süper okçu olmazdı. Sıkıntı. Neyse arkadaşlar, biz ne yapıyoruz? Hemen üçüncü köyümüze geçiyor ve geliyoruz.
Evet arkadaşlar, Ay Yıldız Team Klan'ın e, klanında demişim. Hesabındayız. Hesapta rakibimiz bu şekilde. Bu hesapta biraz geride arkadaşlar. Lakin iki yıldız almaya çalışacağız. Umarım alabiliriz. Elektroyla güzel bir saldırı düşünüyorum ben. Şöyle geldiğimiz zaman. Ee, iki tane yıldırımım var. Yıldırımın e, bir iki tanesini şuraya hemen direkt atacağım abi. Hava patlatıcısını bir oradan silelim. Şuradan hemen bir tane elektro, bir adet öfke. Oraya hava savunması dahil alması gerekiyor. Alamadı. Şuraya bir tane elektro, bir tane öfke, bir elektro daha gönderdim. Buraya bir tane daha gönderdim abi. Geri kalanını artık şuraya bir dondurma at. Şu ortadan göndereceğim. Hero'larda dahil olmak üzere bütün her şeyi buradan göndereceğim. İki yıldız almam gerekiyor. Balon bir tane var. Bunu gönderdim. Buradan bir şuraya bir dondurma attım. Koruyucumun özelliğine bastım abi. Şuraya hemen bir öfke patlatıyorum. Kraliyetin özelliğine basıyorum. Şuraya bir dondurma patlatıyorum. Ve orada bir patlamak patlak verdik. Evet. E, sanırım sıfırda kaldı. Abi. Kral kraliçe özelliği gelsin. Şurada bir öfke patlatalım. Abi çok sıkıntı oldu ya. Tek sıfır. Sıfır. Bu hesabı ligden çıkartacağım ya. Bu hesap çok düşük kalıyor. Aşırı düşük kalıyor hem de. Çok düşük değil, aşırı düşük kalıyor. Of. Hero'ları çok düşük abi ya. Alamıyor. Hiçbir şey alamıyor yani. Bu hesapla çok kötü savaşlar çıkarttık. otuz dört, on yedi, otuz altı aşırı düşük. Sıkıntı yani. Neyse bakalım bu klanda işimiz bitti. Son durum ne oldu? on altıya on üç arkadaşlar. Adamlar altı savaş yapsa bizi dümdüz ederler. Yapacak bir şey yok. Keyfimizi bozmaya da gerek yok ama zaten çıkamayacağız. Boş ver. Rakip sağlam geldi bu sefer, sağlam dank etti. İkinci klanımıza, Yeni Osmanlı klanımıza geçelim. Godoman. Evet arkadaşlar, Godoman hesabında yine bir elektro saldırısı. Burada pek fazla elektro saldırısı yapmıyoruz. Şimdi neden yapıyoruz? Şu anki rezillik durumundan dolayı.
Elektro yapıp iki yıldız almaya çalışıyorum. Bak şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üçten on beş, on yedi, on sekiz, yirmi bir, yirmi sekiz, otuza kadar üçlemişler. Mükemmel bir savaş. Abi bilmiyorum ya, biz bu, bu, bu lig aşırı kötü olduk. Hiç mi hiç tat alamadım. Burada elektromuz var ama elektro ile ne yapacağım? Elektro ile ben ne yapabilirim yani? Şimdi Zeppelin'i sinsi ile belediyeye göndereceğim abi. O nasıl olacak ben de bilmiyorum. Şimdi şu noktadan gönderebilirim aslında. Koruyucu özelliğinde göndereceğim Zeppelin'i ya. Hiç artık öyle ahım şahım bir e, lüksümüz yok. Hemen şuradan koruyucuyu havaya al gönder özelliğine bas. Belediyeye gidersin herhalde oradan. Yani gitmen lazım. Tamam, gitti, güzel. Sinsiler oradan belediyeyi indirecek. Şimdi kral kraliçeyi buradan gönderdim. Tamam ki. Tamam ki. Şuraya bir dondurma attım. Onların ikisi de donsun. Bir dondurma daha taçlandıralım. Şuraya bir koru kraliçe, kraliçenin özelliğini de bastım. Şuradan, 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 şuradan. Ee, daha sonra şuradan bir elektro, şuradan bir elektro, şuradan da bir elektro gönderip şuradan da bir elektro. bir, iki, üç, dört. Şuraya bir öfke, şuraya bir öfke. Abi öfkeleri bodoslama. Ay, o patlamış ya. Abo. Şuraya bir öfke. Al sana bir dondurma. En azından iki yıldız aldık. Çok ya abi, rakipler denk olmayınca zoruma gidiyor ya. Yemin ederim şu ligden keyif almıyorum artık. Dengesiz rakip geliyor ya. Bizim köylerimiz, şuna bakar mısın? Bak bu adam on dört ama on dört aslı değil. Bu adam on iki, bu adam on iki, on iki, on iki, on üç ama troll. on iki, on bir, on bir, on birlere on iki veriyor, on ikilere on üç veriyor, on ikilere on dört veriyor. Ne dediğimi ben de karıştırdım. Evet. Ne sandığına geçelim o zaman. Ne bekliyorsan ki? Ne sandığına geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Ne sandığına gelmiş bulunmaktayız. Şimdi burada da klan kalemizde eksiklikler var ama zeplinimiz de yerinde duruyor. Abi ne yapacağız böyle bilmiyorum. Ne sandın altıncı sırada belediye ters tarafta. Burada da bir yıldırım, iki dondurma, bir yıldırım niye?
Bir dakika. Bir dakika bekler misin sevgilim? Hemen şuradan bir tıklayabilirsem şeye geleceğim. Büyük kısmına geleceğim. Bir yıldırımı neye bastım acaba? Hmm. Neyse şeye kullanacağım onu şimdi. Onu nereye kullanacağımı şimdi çok iyi biliyorum. Tekli cehennem var orada. Tekli cehennemin kafasına atacağım. Şöyle bir durum var. Tekte kalabilirim. Sıfırda da kalabilirim. Abi adamın hero'ları max ya. Ben bu adamdan nasıl iki yıldız alacağım? Koruyucu özelliğiyle göndersem oradan. Neyse sağlı sollu elektroları bir gönderelim. Temizlediği yerde temizlemediği yere kadar. Abi. Şimdi orada X yayları var. Burada fazla bir birim olmadığı için kral kraliçe gönderdim. Koruyucuyu bekleteceğim abi. Beklet. Şimdi şuradan bir elektroyu gönderdim. Şuradan bir elektroyu gönderdim. Bekleyeceğim. Kralın özeline basacağım. Şuradan bir elektro gönderip şuraya da bir bekleyeceğim. Şuraya da bir elektro gönder abi. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Şuradan kraliyeti gönder. Fazla iş yapacağını düşünmüyorum ama ve lakin gönderdim. Şuraya da bir elektro. Daha sonra kraliçenin özelliği. Ee, şuradan da bir elektro gönder abi. Öfkeleri niye harcamıyorsun? Öfkeleri neden harcamıyorsun? otuz dokuz, kırk bir. Şuraya bir öfke daha patla. Şuraya bir dondur. Abi öfke yine boşa gitti. Abi. Neyse. Koruyucuyu havaya al. Şuradan Zeppelin koruyucu özellik geliyor mu? Geliyor mu? Geldi. Koruyucunun özelliğiyle beraber hortuma yakalandı. Şansına tüküreyim. Şuraya bir öfke, şuraya bir dondurma. Ters tarafa gittiler. Oh, tekte kalmanın verdiği mutlulukla sizlere selamlıyorum arkadaşlar. Şuradan iki tane şunu gönder. Şuradan iki tane balon gönder. Ee, şuradan nereye göndereceğim balonu? Şuraya bir öfkeyi gönder. Arkasından iki tane balonu şuraya gönder. Abi beni tekte bırak. Ne olur tekte bırak. <laughs> Tekte kaldım. Tekte kalacağımı bu kadar sevinmezdim. kırk sekizde kalsaydım ağlardım. <laughs> Abi çok sıkıntılı ya. Çok sıkıntı ya. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şimdi abi rakibe baksana ya, sinirlerim bozuluyor. Bu tablo bizde olsa keyfinden yenmez, tadından yenmezdi. Bir daha canlı saldırı yaparsam iki olsun diyeceğim. Ama şöyle bir şey var. Yaptığım Majeste'den yaptığım saldırıdan aşırı keyif aldım. Çok iyiydi. Çok güzel verim elde ettik ama yetmedi arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyor ve hoşça kalın, dostça kalın diyor.